Hepinize merhaba civcivlerim. Hoş geldiniz. <laughs> Bugün yine P K X D videosuyla karşınızdayım. Dur biraz şuradan anlatayım. Hey, dandara danda, dandara dana da. <laughs> Çok komikti ya. Neyse. Bugün yine, yine buraya bakacağız. Bir şeyler gelmiş, bir şey, bir şeyler gelmiş mi gitmiş mi bakacağız buna yine. Aa, güzel bunlar. Ama kötü aslında biraz ama yine de almayı istemem. Bak şunu çok beğendim şunu. Şunu hiç beğenmedim. Bak bunu çok beğendim. Bunu hiç beğenmedim. Gösterdim size arkadaşlar. <laughs> Kendim gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben bu paketinin arabasını almıştım diye hatırlıyorum sanki. Bunun evi bende var. İşaret yapamadım ya. Neyse. Devam edelim videoya. Her zamanki gibi bu şu ev, şunu beğendim bakın. Ayıcık evini beğendim. İnşallah yeni güncelleme gelince gitmez bu ev. Bundaki paketi almıştım zaten. Şimdi devam edelim. Neymiş? Neymiş? Ama paralı ya. Neyse. Bunu çok beğenmiştim ya. Of, enerjimi biraz düzenledim arkadaşlar. Şş. Şaka yapıyorsun sen. Şirinler evi, evi mi? Ne? Nasıl ya? Yok. Şunu çok beğendim aslında. Bu arkadaşlar şu sıkıntı mı motosiklet mi anlamadım. Anlayamadım hiç. Sıkıntı mı motosiklet mi anlayamadım. Neyse bir şeyler gelmiş mi acaba? Hastayım, kusura bakmayın. Of, bunu çok istiyordum ya. Dur basamadım. Bakın bunu çok istiyordum ama vermediler bana. Bir de şu. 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 O kadar arkadaşlar. Ay telefon düştü elimden ya. Neyse devam edelim videoya. Fırladık. Bunu arkadaşlar ben geliyorum hemen.
Oh, geldim arkadaşlar. Selam. Sen bu arada bana gel. Neyse devam edelim videoya. Of, bu bayağı güzelmiş yalnız. Yalnız bu bayağı güzelmiş. Çok beğendim bunu. Haberiniz olsun yani. Şunları. Yemek yedim arkadaşlar. Kahve mi? Hangisi iyi? En, en iyisi şuymuş. E, enin Hı, en yüksek puan olan şuymuş. Fluf. Bende var o. İki tane vardı. Tiki de güzel aslında. Wow, güzelmiş. Bu neymiş? Hmm, çok. Acaba arkadaşlar hangisi güzel ya? Şu güzele benziyor. İşaret gönderdim. Şu. Nasıl arkadaşlar? Yine beğendik. Şunu beğendik bir de. Düğün limuzini. C altmış aldık. Ay yanlışlıkla ekranımı açtım. Arkadaşlar şu geri mi geldi? Yorumlara yazar mısınız? Yorum açık olursa. <laughs> Çok güzel hepsi ya. Ya neredeyse kostuk. Ev içi güzelmiş. Güzel. Volt efsane ne ara geldi? Daha özel dünya kurmadım. Şu Volt efsane arkadaşlar. Ön, önü sardım görmüşsünüzdür. Önü sardım görmüşsünüzdür. Bak. Bakın benim yanımdaki. Ya kendi önümde sardım ya. Neyse kendimi göstereyim şöyle. Sende de mi vardı? Nasıl yani? Sende de nasıl var? Nasıl yani? Bir dakika. Sende yürüyüş yok mu? Fire. Gelsene. Korna yapıyorum gelmiyor hala. Atladı. Sen de oraya atla. Çok güzel oldu. Neyse. Da of, of, çok güzel gidiyoruz. Balık yavaş git. Kim indi? Kim indi arabadan? Kimse inmemiş. Arkadaşlar şu benim arabam. Bu ne yapıyor telefonda ya?
Aynı saçlıyız. Nereye bu? Baba baba. Uuu, güzel evmiş. Ha, bu Volt efsanenin evi. Durun ben özel dünya açıp geliyorum. Arkadaşlar. Açtım özel dünyayı. Gelsin bakalım. Yalnız onu davet etmem lazım onun için. Davet edeyim. Zaten davet etsem gelemeyecek. Ay yanlışlıkla kendimi davet ettim oyuna ya. Evin içini göstereyim arkadaşlar. Ya niye, niye böyle oldu? Ya lan. Lan bug oldu. Bug oldu. Ananı oldu. Videoyu asla durdurmalıyım derken ya şu P K X D'ye girmem lazım. <clears throat> Girdik arkadaşlar. Adı ay çıkıp bir daha girmeliyim hemen. Durun arkadaşlar. Ben video çekip. Bu ad, oyun adı bu. Afterwards. Ay. Oyun adı bu. Ya of ya. Keze kel. Bak şu oyna tuşuna basın. Oynuyor. Oyuna giriyorsunuz. Şu P K X D logosu. Bu oyun adı ne bilmiyorum. Neyse kafama göre oynayayım. Bunu arkadaşlar hemen ben geliyorum. Bay bay. Of düştüm ya. Oh, iyi seyirler dedim. Teşekkür ederim. Ekran niye kapandı ya? Neyse bir daha geliyorum. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin beni lütfen. Baba. Ne yapıyorsun? Ay, çok acıdı ya. Çok acıdı. Ay kalk. Ah, kıl gelmiş her yerime. Bu arada doktora gittim arkadaşlar. Ay, doktora diyorum ya. Saçımı kestirdim o yüzden öyle. Nereye yapsam şunu ya? Arkadaşlar şu benim. Bakın şu benim. Kırmızı kırmızı okula göstereceğim.
Gösteriyorum. Ay niye böyle oldu? Niye böyle? Sanki ekran kırıldı. Neyse. Ay niye böyle bir ekran çıktı karşımıza arkadaşlar? Ekranım çizildi, bu ne oldu? Çok korktum ya. Birdenbire çizildi. Şaka yapmıştım arkadaşlar ben size. <laughs> Durun. Bakın şimdi size bir şey çizeceğim. Neyse çizmeye devam edelim. Adım şu, şuraya yazayım arkadaşlar. Dur. Selam arkadaşlar. <laughs> Neden selam diyorum? Ne? Şöyle çizelim bir şeyler. Sizin için bir şeyler çizeceğim. Şuraya ne istersiniz? Pembe. Bakın bu benim arkadaşlar. Durun. Durun arkadaşlar. Saçlarım birdenbire sarı oldu. Yani pembe oldu. Ne oluyor lan? Ha ha, şaka yaptım. Deprem mi oluyor lan? Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor? Ha. Ha, sadece komşu ses yapıyormuş. Ben de deprem oluyor zannediyorum ya. Neyse. Şöyle ambulans arabası çıkaralım. Bir de doktor kıyafetimizi giyelim. Kıyafeti. Doktor kıyafeti. Doktorum ben doktor. O, o kend. Kendi mi o? Ha yanlış. Ne ya? E, Ege. Ben doktor Ege'yim. Ege. Neyse. Kapat ya. Ben doktor olacağım. Kapat. Şunu iyi daha iyi. Kendim fotoğraf çeksem nasıl olur? Dur fotoğrafıma bir bakalım, durun. Neler paylaşmışım dün. altı saat önce. Arkadaşlar neden böyle bir işaret yaptım? Anın, ne? Arkadaşlar neden böyle bir işaret yaptım biliyor musunuz? Bana şimdi söylüyorum. Çünkü adı yoktu kardeşimin. Çünkü bu kardeşim değil. Birkaç bir kişi. Kim bayılmış? Anın. Niye buna bayılıyorsun ki? Ada bayılmış buna. Bakın Ada. Benim arkadaşım Ada. Gerçek değil aslında. Oyundaki sadece. Bak burada adım Gaming P K X'de. Adımı değiştirdim. Nasıl? Bir de şöyle kalp koydum adaya. <laughs> Wolf efsaneyle de çekindim. Çok güzel fotoğrafım var değil mi ya? Yorumlara yazın.
Bu alanda özel dünya kurmadım. <laughs> Ayaklarını hissetmiyor musun? Kesin bu ayaklarını hissetmiyor. Sen bunu ya. Kendime şöyle bir tane bir şey yapacağım. Git lan, git buradan, git buradan, git. Git, git. Gitti sonunda. Volt efsane demiyorum arkadaşlar. Volt efsane davet etti. Yanına gideyim bari. Sevgi. <laughs> Ne? Şaka mısın? Nasıl? Hı? Ne? Beni banlayacak mı yoksa bu? Evime girelim bari. Dur, evime giremezsiniz. Neyse. Şöyle bir tane araba çıkarayım. Oo, sizden bundan var. Evine. Evin üstüne çıktım, haberin olsun. Haberin olsun, evin üstündeyim. Kanka. Lütfen bin abone yapın beni. Bin abone. Ben Name. Hazine, hazine, hazine. Arkadaşlar şunların ikisi ikizin. İkisi niye hazine? Şunların ikisi. Niye ikisi hazine arkadaşlar? Arkadaşlar niye ikisi hazine? Söylesenize bana bir kere. Niye ikisi hazine? Hmm. Şimdi sen görürsün. Şimdi evin üstüne çık. Çık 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 lan. Çık ya. Çık çık. Çık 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 çık. Eve gittik. Neyse inceleyelim. Arkadaş, arkadaşlar. Burada dans ediliyor. Dans. Gelin dans edelim. Dans edelim gelin. Çok güzel dansım var ya. Bu dansa devam etsem. Aynı kıyafet giydik. Evet arkadaşlar durun, ses açacağım.
Çok komikti değil mi? Değil mi arkadaşlar? Çok komikti. Of, niye özel dünya açtım? Kulübüme. Arkadaşlar adım bu. Ay, ekranı açtım. Neyse, ekranı yedim. Arkadaşlar ekranı yedim şu an. Ekranı yedim arkadaşlar. Neyse, dans videosu çekelim artık. Nasıl bir dans videosu? Bu nasıl bir çekim? Neyse. Şunu alalım bari. Bu ne acaba? Bu ne acaba? Bu ne acaba arkadaşlar? Bu ne acaba? Neyse, sesleneyim size. Arkadaşlar iyi misiniz? <laughs> Seslendim size arkadaşlar. Bunu ben ata çevirmek istiyorum şu an. Neyse, ata çevireyim. <coughs> Ata çevirdim. Şu an atım arkadaşlar. Dat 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 dat. Telefon nereye koysam acaba? Şurası iyi gibi. İyi gibi şurası. Şimdi bir şey soracağım. Nasılsınız arkadaşlar? Söyler misiniz? Bu benim atım konuşuyor. Şaka yaptım, benim benim. Niye beni Ege zannediyorsunuz? Ben Ege'yim tabii. Aa! Aa! Atım gidiyor. Her yeri kirlenmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Lütfen yorumlara yazın. Size yazmazsanız tükürük kaçar. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladınız mı? Anladınız mı? Ha? Anladınız mı? Neyse, devam edelim. Bugün size tükürük tükürük atacağım. Attım. E niye gelmiyor ekrana? Ekrana niye gelmiyor? Hı. Geldim acaba ekrana? Gelmiyor ya. Son şansım bak. Geldi. Onu gelmemiş neyse. Ekran kıstırayım bari şuraya. Kıstırayım.
Şöyle ekran kıstırayım da kimse kaçamasın. Üf, kıstırdım. Bir şey görebiliyor musunuz? Ha. Uf, ekran kırıldı ya. Uf, ekran kırıldı. Kendi kendine hareket ediyor şu an. Durun arkadaşlar. Şu an kendi kendine hareket ediyor. Lan ne olur kendi kendine hareket ediyor. Nereye basıyorsun lan? Videomu burada bitirsem mi arkadaşlar? Bitireyim mi burada videomu? Neyse kapatıyorum.